Beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeni Adana Gazetesi, Adana'nın kurumsal kimliğe sahip en önemli yapılarından biri. yüz beş yıl oldu, yüz beşinci yıla giriyor. Cumhuriyet'ten önce var olmuş Kurtuluş Savaşı'nın önemli yayın organlarından birisi. Öyle ki Tepebağ'da Mücavirzade matbaasında yayına başladığında Aralık bin dokuz yüz on sekizi gösteriyordu. Kurtuluş Savaşı henüz başlamamıştı. Mondros Mütarekesi imzalanmış ve bölge adım adım işgal ediliyordu. Burada işgale karşı direnişi örgütlemek üzere bir kısım gençler Yeni Adı Adana gazetesini çıkardılar. Sadece üç sayı çıkarabildi, sonra kapatıldı işgal güçleri tarafından. Bir daha ruhsat aldılar, bu sefer Yeni Adana dediler adına. Beş sayıda o çıkarabildi, yaklaşık bir ay. O zaman haftada iki gün çıkabiliyordu. Yine kapatıldı, basıldı, tutuklandı yazarları, yöneticileri ve Ahmet Remzi Bey Adana'dan bir gece vakti kaçmak suretiyle işgal güçlerinin baskısından kurtuldu ve gazetesini Kelebek'te, Belemedik'te, Pozantı'da çıkarmaya devam etti ara ara. Çok fazla ayrıntısına girmeden atlayarak söylüyorum süreçleri. Burada bir tren vagonunda gazeteyi çıkardılar. Kar suyundan, soba isinden boya oluşturarak ve Konya üzerinden gelen kağıtları kullanmak suretiyle yaklaşık iki, iki buçuk yıl Kurtuluş Savaşı boyunca gazeteyi Adana dışında çıkarmaya devam ettiler. Önce Kilikya Türk Ülkesidir diye bir alt başlık logoda yer aldı. Sonra Kilikya kelimesi biraz tartışma götürdüğü için Adana Türk Ülkesidir şeklinde on dördüncü sayıdan itibaren işgale karşı direnişi örgütlediler. Biraz önce Sayın Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı'nın söylediği gibi zor olanı seçtiler, kolay olanı seçmediler. Ve bu gazetenin nüshaları beş kuruş üzerinden satılıyordu. Ve çok affedersiniz, merkep sırtında seyyar satıcı, çerçi kılığındaki insanlar tarafından ilçelere, köylere götürülüyor ve orada okunması sağlanıyordu. Ve mesela Sakarya Savaşı gibi, mesela İnönü Savaşı gibi kazanılmış muharebelerden sonraki sayılar tekrar toplanarak Yeniden yeni okuyuculara aktarılmaya çalışılıyordu ücretsiz olarak. Ve bu şartlar altında Yeni Adana Gazetesi bin dokuz yüz yirmi ikinin sonuna kadar, yani bölge işgalden kurtarılır, kurtarılır, kurtarılıncaya kadar, bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar varlığını Adana'nın dışında devam ettirdi, yayınlarını Adana'nın dışında devam ettirdi. Şimdi bir iki cümle oradan almak istiyorum. bin dokuz yüz yirmi iki yılında İngilizler işgal ederiz ha, daha fazla işte, e, kapitülasyonları arttırırız ha, borçlarımız alacağımızı isteriz ha deyince Yeni Adana Gazetesi şunu yazdı. mister Lloyd George, unutmayın ki ülkesi için ölmeyi göze alan insanlar buz üzerine çizilmiş canavar resimlerinden asla korkmazlar. bin dokuz yüz yirmi iki yılı Yeni Adana Gazetesi ve bin dokuz yüz yirmi iki yılı Yeni Adana Gazetesi'nden bir anekdot daha aktarmak istiyorum. Bölge henüz işgal altında. Yeni Adana Gazetesi diyor ki, Fransızlar buradaki işgali ila nihaya devam ettiremezler. Buradan ayrılacaklar, gidecekler bir gün. Bunun çaresi yok. Ama Rusya'ya karşı bizi Akdeniz'in bekçisi yapmak istiyorlar. Acaba yıllarca buna mı hizmet ettik biz diye şimdi geriye bakıp düşünmek durumundayız herhalde. Ve Yeni Adana Gazetesi o zaman Ferda Gazetesi'nin, diğer Ermeni gazetelerinin veya işgal yanlısı gazetelerin yayınlarına karşı milli mücadeleyi, Kuvayi Milliye'yi hep savundu, dik duruşunu gösterdi. Hepsine, yazarlarına teşekkür ediyoruz. Ve bugün tekrar diyorum ki inadına ve yeniden Kuvayi Milliye ruhu. Hepinize saygılar sunuyorum.